Her gün milyonlarca kişinin izlediği ünlüler ekranda olduklarından daha zayıf veya kilolu görünebiliyor. Hangi ünlü daha formda? Kimler ortalamaların üstünde bir kiloya sahip dersiniz? Sizi daha fazla merakta bırakmadan haberimize başlıyoruz. Fahriye Evcen'le başlıyoruz. 2 hafta önce muhteşem bir düğün yaparak Burak Özçivit'le hayatını birleştiren ve rüya gibi bir balayına çıkan güzel oyuncu 56 kilo. Boyunun da 1.67 olduğunu düşünürsek Fahriye Evcen ideal vücut ölçülerine sahip. Fahriye Evcen'in eşi Burak Özçivit'te sıra. Yakışıklı oyuncu 76 olan kilosuyla oldukça fit görünüyor. Yani Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in ne fazlası var ne eksiği. Türkiye'nin en uyumlu çiftleri arasında olmalarında vücut uyumlarının da etkisi vardır tabii.
Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımda kışlar.
Serenay Sarıkaya ile devam ediyoruz. Sarıkaya 1.75 boyunda ve 54 kilo. Güzel oyuncu boyuna göre standartların birazcık altında olsa da bu halinin ona epey yakıştığını söylemeden edemeyeceğiz.
Sevmediğim yemek kokuları var. Pırasa gibi. Pişmiş pırasa kokusuna tahammül edemiyorum ve lahana, pişmiş lahana kokusu.
Pırasa sevilmiyor genel olarak.
Ama lahana dolması çok severim mesela.
Serenay Sarıkaya'nın sevgilisi Kerem Bürsin ise 71 kilo ve 1.79 boyunda. Yakışıklı oyuncu formunu korumak için kickboks ve diğer sporlara önem veriyor. Tuğba Büyüküstün'le devam edelim. Cesur ve güzelde fırtınalar estiren güzel oyuncu 53 kilo ağırlığında. Boyu ise 1.73. Tuğba Büyüküstün boyuna göre zayıf mı yoksa değil mi? Siz karar verin.
Ya ne olur beni utandırma lütfen.
Aa, yapma.
Lütfen ne olur.
Bunda utanılacak bir şey yok.
Yakışıklı jönlerden biri olan Kıvanç Tatlıtuğ 75 kilo ağırlığında ve 1.87 boyunda. Buna rağmen geçtiğimiz hafta yaptığı Bodrum tatilinde Kıvanç Tatlıtuğ'un birazcık kilo aldığı dikkatlerden kaçmamıştı. Evlendikten sonra sürekli kilo alıp veren Kıvanç Tatlıtuğ anlaşılan o ki eşi Başak Hanım'ın yaptığı yemeklerine pek hayır diyemiyor.
Bana bak, ne diyorum sana ben? Sakin ol, sağlıkta şiddet olmaz.
Sırada Elçin Sangu var. Kızıl saçlarıyla şöhreti yakalayan ve çıktığı uzun yurt dışı gezisinden sonra yurda dönen güzel oyuncu 59 kilo ve 1.69 boyunda. Bir süredir ekranlardan uzak kalan Elçin Sangu'nun yakın zamanda yeni bir projeyle izleyicilerle buluşacağını da belirtelim. Yine ekranlardan uzak kalan bir isimde sıra. Kenan İmirzalıoğlu ile evlendikten sonra adeta kayıplara karışan Sinem Kobal 58 kilo ve 1.71 boyunda. Doğrusu güzel oyuncunun kilosu boyuna göre ne fazla ne de eksik. En uzun aktörlerimizden biri olan Kenan İmirzalıoğlu ise 1.92 boyunda ve 81 kilo.
Kenan İmirzalıoğlu ile aynı kiloda olan Çağatay Ulusoy'un boyu ise İmirzalıoğlu'ndan yalnızca 1 santim daha kısa. Yani anlayacağınız vücut şekilleri farklı olsa da İmirzalıoğlu ve Ulusoy neredeyse aynı boy ve kilo özelliklerine sahip.
Ne olur bu evden kimse gitmesin.
Sıra Aras Bulut İynemli'de. Çağatay Ulusoy ile birlikte oynadığı projeyle ses getiren ünlü oyuncu 1.82 boyunda ve 70 kilo. Yakışıklı oyuncu da formuna dikkat eden ünlü erkekler arasında. Söz dizisinin Yavuz komutanı Tolga Sarıtaş'ta sıra. Ünlü oyuncu 77 kilo ve 1.81 boya sahip.
Verdiğim bütün emeklerden, hayallerinden. Her dakika şunu düşünüyordum. Ben buna değer miyim?
Bensu Soral'la devam ediyoruz. 55 kilo olan güzel oyuncu 1.63 boyunda. Bensu Hanım güzelliğinin yanında formda görüntüsüyle de birçok kişiyi kıskandırıyor. Neslihan Atagül'le devam edelim. Kara Sevda'da aldığı rolle büyük beğeni toplayan güzel oyuncu 52 kilo ve 1.69 boyunda. Neslihan Atagül ideal kilosundan biraz daha zayıf olmasına rağmen bu hali ona çok yakışıyor. Pelin Öztekin ise adeta azmin zaferi dedirten bir isim. 153 kiloyken mide küçültme ameliyatı olan ve az yemeye başlayan ünlü oyuncu 22 ayda tam 90 kilo vererek 63'e düşmüştü. Pelin Öztekin şu anda tam da olması gereken kiloda. Ünlü oyuncu bol bol spor yaparak vücudunun sıkılaşmasını sağlıyor.
Yansın bu gece İstanbul, külleri savrulsun.
Şimdi de şarkıcılara bir göz atalım mı? Kilolarıyla sürekli başı dertte olan Sibel Can zaman zaman kilo verip alıyor. Hatta öyle ki 2002'den bu yana 15 yıldır çeşitli diyetler yapan Sibel Can tam 200 kilo vermiş. Bunun yanı sıra son diyetinde de 10 kilo veren 1.62 boyundaki ünlü şarkıcı hedefi olan 55 kiloya ulaştı.
Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Dili yansa da gönül aldırmıyor.
Sırada İrem Derici var. İrem Hanım kilo konusunun açılmasına birazcık kızacak ama ünlü şarkıcı son zamanda aşırı zayıflamasıyla gündemde. Öyle ki şöhret olmaya başladığı ilk zamanlar 72 kilo olan İrem Derici 49 kiloya kadar düştü. 1.67 olan boyuna göre çok zayıf olan ünlü popçu yakın çevresi ve hayranlarından sürekli kilo konusunda tavsiye alınca isyanlarını ardı ardına sıralamıştı.
Biraz kilo al.
Ne alacağım kilo abla? Durdu. 49 kiloda, 50 kiloda durdu bu iş. Hiçbir sağlıksızlığı yok. Bak oradan ceceli bır bır yapıyormuş. İrem'in sağlığıyla alakalı endişelerim var. Dana gibi yemesin, o da zayıflasın o zaman. Gerçi o da zayıfladı ama. Bir daha bir kilo derse vallahi tüküreceğim artık. Dövmeyeceğim. Direkt böyle tık diye yapıyorum.
Aleyna Tilki ise 48 kilo. 1.65 boyunda olan genç şarkıcının da boyuna göre kilosunun ideal olduğunu söylemeden geçmeyelim.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense
Sırada Hadise var. Hafif balık etli olan ünlü şarkıcı 62 kilo ve 1.69 boyunda.
Şampiyona şeker geliyor geliyor şampiyon.
Bir zamanlar çok zayıf olan Gülşen ise doğumdan sonra 12 kilo vererek 1.61 boyuyla 60 kiloya ulaştı ve fiziken daha güzel bir görünüme kavuştu.
Bu yüzden her gece ben, her gece üzülmüşüm.
Ve haberimizin sonunda Demet Akalın var. 57 kilo olan Akalın 1.73 boyuyla olması gereken kiloda.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz.